Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bayramda bir oyun oynayacağız çocuklar. Ne oynayacağız biliyor musunuz? Sandalye kapmaca oynayacağız.
Ben biliyorum.
Kuralları biliyor musunuz?
Evet.
Evet. O zaman hazırsanız başlatalım mı müziği?
Evet.
O zaman 3, 2, 1. Müzik başlasın. Evet, acaba kim oyunun kazananı olacak? Evet, Ömer'le Beyza kazanmakta çok kararlı.
Evet.
Bakalım kim kazanacak? Ömer, nasıl hissediyorsun kendini? Sence sen mi kazanacaksın bu oyunu?
Evet.
Ah, müzik durdu. Ah Berat, sen de oraya otur hemen. Aa, Yusuf dışarıda kaldı.
Yusuf kaybetti.
Arkadaşlar, Yusuf kaybetti. Maalesef Yusuf oyundan elendi. Buraya gel bakalım Yusuf. Elendiği için yeni tura geçiyoruz arkadaşlar. İki sandalyeyle devam ediyoruz oyuna. Evet, geri kalan yarışmacılarımızın hepsi birbirinden sabırsız.
Evet. Evet.
Acaba oyunun kazananı kim olacak? Evet, Beyza ve Ömer çok dikkatli ama Berat da kazanmakta çok kararlı. Bakalım kim kazanacak? Bakalım bakalım. Ömer, sence sen mi kazanacaksın?
Evet.
Beyza mı? Beyza mı, Ömer mi yoksa Berat mı acaba? Evet, heyecanlı bekleyiş sürüyor ve arkadaşlar Berat dışarıda kaldı ve oyunun ikinci eleneni Berat oldu.
Ben kazandım.
Evet, Ömer ve Beyza kaldı. Evet arkadaşlar, şimdi yeni tura başlıyoruz. İlk önce evet durun bir çocuklar, size sorular soracağım. Sizce oyunun kazananı kim olacak? Arkadaşlar şuna bakın, Ömer de Beyza da kendisini kazanacağını düşünüyor. Şimdi bu turdan sonra kimin kazanacağını göreceğiz. Diğer tur başlasın o zaman. Evet arkadaşlar, tabii bu tur biraz daha uzun olacak diğerlerine göre. Bakalım Ömer mi yoksa Beyza mı kazanacak arkadaşlar? Çok heyecanlıyız gerçekten. Kazanana küçük bir sürprizimiz olacak. Arkadaşlar Beyza da Ömer de çok dikkatli. Beyza, Ömer, heyecanlı mısınız?
Heyecanlıyım.
İkisi de çok heyecanlı gerçekten arkadaşlar.
Dokuzda.
Ömer, dokunmak yok bu arada. Ellerimiz tepede kalıyor.
Dokunmuyorum ki. Dokunmuyorum ki.
Evet. Acaba kim kazanacak? Ömer, dokunmuyoruz.
Dokunmuyorum ki zaten.
Evet, Ömer zaten dokunmuyor.
Ben de.
O zaman... Oo arkadaşlar!
Ama ilk ben kuruttum, o beni itti.
Orada evet bir problem oldu. İlk önce Ömer Beyza oturdu. Ömer onu fark etmedi, itti. Bu oyunun iki kazananı var.
O beni itti. Aslında ben oturdum.
Evet. Evet, aslında ikiniz de oturuyor.
O beni itti arkadaşım.
Beyza nasıl? Hem Berat hem Beyza kazandı arkadaşlar. Videonun başında evet hem Ömer hem Beyza kazandı. Kazanana bir sürprizim olacağını söylemiştim ve ikisi de kazandığı için ikisine de şeker hediye ediyoruz.
Şişe.
Alın bakalım çocuklar. Çok teşekkür ederiz. Abone olup kanalımıza like atmayı unutmayın.
Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Yaşasın.